Beyniniz sizi sürekli kandırıyor. İşte beş kanıtı. Hepimiz beynimizin mükemmel bir makine olduğunu düşünürüz. Peki ya beynimiz bize her zaman doğruyu söylemiyorsa? Günlük hayatta beynimiz bize sürekli yalan söylüyor. Gözlerimizle gördüğümüz, kulaklarımızla duyduğumuz her şey aslında beynimizin yorumladığı bir illüzyondan ibaret olabilir. Bu videoda beynimizin bizi nasıl kandırdığını, algılarımızla nasıl oynadığını gösteren beş çarpıcı örneği inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü gerçeklik sandığınız şeyden çok daha farklı olabilir. McGurk etkisi, duyduklarınız gözlerinize inanamaz. Gözleriniz kulaklarınıza yalan söyleyebilir mi? İşte McGurk etkisi tam da bu noktada devreye giriyor. Bu ilginç fenomende bir kişinin söylediği sesi dinlerken aynı anda o kişinin dudak hareketlerini farklı bir sesten geliyormuş gibi izlediğimizde beynimiz tuhaf bir şekilde ikisini birleştiriyor ve bambaşka bir ses duyduğumuzu düşünüyoruz. Renklerin gizli dili, aynı elbiseyi neden farklı görürüz? Hatırlıyor musunuz? Birkaç yıl önce internette bir anda herkes aynı elbisenin fotoğrafını paylaşıp bu elbise mavi siyah mı yoksa beyaz altın mı diye tartışmaya başlamıştı. Peki, aynı elbiseyi neden farklı görüyoruz? Cevap, beynimizin renkleri algılarken kullandığı ışıklandırma ve çevresel ipuçlarında gizli. Beynimiz, gördüğü nesnenin gerçek rengini tahmin etmek için ışık kaynağının rengini ve çevredeki diğer renkleri hesaba katar. Hafıza geçmişimizin bir kaydı gibi görünse de aslında düşündüğümüz kadar güvenilir değildir. Hatta bazen beynimiz hiç yaşanmamış olayları bile gerçekmiş gibi bize hatırlatabilir. İşte Mandela etkisi olarak bilinen fenomen de tam olarak budur. Bu ilginç etki çok sayıda insanın aynı olayı veya detayı yanlış hatırlamasıyla ortaya çıkar. Uzmanlar, yanlış bilgi yayılımının, sosyal etkileşimin ve beynimizin anıları yeniden yapılandırma eğiliminin bu etkiye katkıda bulunabileceğini öne sürüyor. Gözümüzün önünde olup bitenleri her zaman fark ettiğimizi düşünürüz. Ancak gerçek şu ki, beynimiz sınırlı bir kapasiteye sahip ve tüm detayları aynı anda işleyemez. Örneğin, ünlü görünmez goril deneyinde, katılımcılardan bir grup insanın basketbol oynadığı videoyu izlerken top kaç kere paslaşıldığını saymaları isteniyor. Videonun ortasında ise bir goril kostümü giymiş bir adam sahneye giriyor, dans ediyor ve sonra çıkıyor. Şaşırtıcı bir şekilde katılımcıların neredeyse yarısı gorili fark etmiyor bile. Çünkü dikkatleri tamamen top saymaya odaklanmış durumda.
Hepimiz zaman zaman stresli hissediyoruz. Ancak stres sadece ruh halimizi etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda karar verme yeteneğimizi de olumsuz etkiliyor. Stres altındayken beynimiz tehditlere karşı hızlı tepki verebilmek için daha ilkel ve duygusal bir moda geçiyor. Bu nedenle önemli kararlar almadan önce stresimizi yönetmek ve sakinleşmek için zaman ayırmamız son derece önemlidir. Gördüğünüz gibi beynimiz inanılmaz derecede karmaşık ve gizemli bir organ. Algılarımızdan hafızamıza, kararlarımızdan davranışlarımıza kadar hayatımızın her alanını şekillendiriyor. Ancak bu karmaşık yapı aynı zamanda bizi yanıltmaya, gerçekliği çarpıtmaya ve hatalı kararlar almaya da yatkın hale getiriyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki beyin fırtınasında görüşmek üzere.